Herkese merhaba Bone ailem. Ee, demin ki attığım videoda bir problem olmuş. Ondan dolayı kaldırmak zorunda kaldım. Ee, dün Lovely token hakkında bilgi istediniz. Onunla ilgili ufak bir araştırma yaptım. Şimdi herkesin ee, ümidini kırmak istemem ama yani ben şahsen almam bu tokeni. Neden derseniz ee, yaklaşık sekiz büyük balinası var. Daha dün yüz elli yedi holder'ı vardı. Bugün yüz otuz üçe düşmüş. iki tane büyük balina satmış. yüzde kırk, yüzde elli düşürmüş. Yani düşünün, iki tane büyük balinanın satmasıyla bu duruma gelmiş. Ee, altmış trilyon arz var. Yani tamam beş e, borsada listeli. Hani Bone bile dört borsada listeli. Ama e, yani bilmiyorum, sosyal medyayı tam e, kullanmıyorlar. Yani ben pek haz etmedim yani. Yine almak isteyenler alabilir. Sadece beş büyük borsada bir tane hani listelenme olunca böyle bir pump yaptı diye düşünüyorum. Ya da o sekiz büyük balinadan kaynaklı. Yani bu bana Luna'yı çağrıştırıyor. O yüzden ben bu tokene pek sıcak bakmıyorum diyebilirim. Yine almak isteyenler kendi bütçesini sarsmadan yani oraya atacağı parayı unutmalı bence. Ben öyle düşünüyorum. Yine tabii yatırım yapmak size kalmış. Ama dediğim gibi ben alır mıyım? Almam yani. Yani beş on dolar da olsa atmam. beş dolara giderim. on tane Bone alırım daha iyi. Neyse, onun dışında ee, şimdi Bone'ye gelelim. Bone'de ee, bu akşam elli bir bin holder'a ulaşırız diye düşünüyorum. Ama şöyle bir muhabbet var şimdi. Bu elli bir binin yaklaşık yirmi beş otuz bini eminim ki Türkiye'dendir. Şimdi biz çok hızlı bir şekilde adım atmak istiyoruz. Yani bu herkes istiyor yani bir an önce üç dolar olsun beş dolar olsun düşüncesindeyiz ama bu kanalın kuruluş amacı dediğim gibi buradaki gelirin tamamı Bone yakım için kullanacak ama e, yani beklediğim desteği tam göremedim. Yani siz bana destek verirseniz bu kanalda ben de Bone'ye destek vereceğim. Yani siz kısacası direkt Bone'ye destek vermiş olacaksınız ama bunu e, tam alam alamadım yani. O yüzden tabii biraz e, hayal kırıklığım oldu. Onun dışında e, bu piyasanın düşüş sebebi Çin muhabbetinden dolayı oldu bana göre. Ama Kusama abimiz işte bu hafta güzel bir açıklama yapacakmış. O da muhtemelen oyun zaten. Yani bunu herkes anladı. Başka şey yok, kaçarı yok. Ee, dediğim gibi ben bu Ağustos ayında en kötü ihtimal bir, bir listeleme görüyorum yani, hayal ediyorum yani onu.
Zaten Bone şu an gündemde olmaya devam ediyor. Bone ailesi gittikçe kalabalık olmaya başlıyor. Ee, yani sizlerden dediğim gibi tek istediğim abone olup bana destek vermeniz. Ben de bu şekilde Bone'ye destek verebilirim. Hani ben bunu kendim yapıyor olsaydım birçok kişi destek vermemesi anlardım. Ama Murat hocamızın desteğiyle beraber onunla görüştüm, konuştum. O da her türlü desteğini veriyor. Onun aracılığıyla zaten bu işe girdim. Yoksa ben de normal sizler gibi sadece yatırım yapardım, beklerdim. Ama yok, öyle olmuyor yani, birilerinin hızlandırmak için bir şeyler yapması lazım. Murat Hoca de mesela yakım yapmak için e, bağış topluyor, bir şeyler yapıyor. Yani onlar da çabalıyor. Hani bir tek ben değil, hani bizden bir başkası da çabalamak istese biz de ona destek verelim, bir şeyler yapalım. E, kanal açıyorsa abone olalım, yorum atalım, destek olalım, izleyelim. Yani bu tarz şeyleri yapalım yani. Madem bir an önce hızlı bir şekilde kar etmek istiyoruz, siz de hızlı bir şekilde adımlarınızı atın. Bu kanalda hani e, Bone Türkiye kanalı diye hiç şey yapmayın. E, ben sonuçta buraya atacağım videolar izlensin, bir gelir elde olsun diye atıyorum. E, yani merak ettiğiniz token varsa, kripto varsa onları araştırırım kendimce. Paylaşım yaparım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.